Osmanlı padişahlarının büyük önem verdiği birinci. Murad Türbesi bin dokuz yüz on iki yılında Balkan Savaşları'nın kaybedilmesiyle zor günler yaşamaya başladı. Kosova'yı işgal eden Sırplar yıllarca besledikleri kin ve nefretle en fazla zararı da Sultan Murad Türbesi'ne verdi. Türbenin büyük bölümünü yıkan ve buradaki değişik eserleri yağmalayan Sırplar ziyaret edilmesine de yıllarca izin vermedi. Ancak bölgedeki son gelişmelerden sonra Türkiye bu önemli türbeyi yeniden restore etti. Birinci Kosova Savaşı'nda şehit edilen birinci Murad'ın Balkanların bin dokuz yüz on iki yılında Osmanlı'nın elinden çıkmasıyla mahzun ve bakımsız kalan türbesi bir süre önce Türkiye Diyanet Vakfı'nca yapılan restorasyonun ardından görkemli bir şekilde ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Her yıl Hıdrellez şenliklerinde on binlerce Türk, Arnavut, Boşnak ve Çingene'nin dua ettiği, dilek dilediği birinci Murad Türbesi, yıllar süren ilgisizlik ve bakımsızlığın ardından hak ettiği görkeme ve güzelliğe kavuştu. Türkiye Diyanet Vakfı'nca türbe ve çevresini restorasyon için iki bin beş yılında başlatılan çalışmalar bir süre önce tamamlandı. Restorasyonla kare şeklindeki türbenin iç ve dış bakımı yapıldı, kapı ve pencereleri yenilendi, bahçedeki kırılmış mezar taşları ayağa kaldırıldı. Sultan Murad Türbesi'nin bakımını yaklaşık dört yüz yıldır yapan aileye ise lojman yapıldı. Ayrıca dışarıdan gelenlerin barınması için misafirhanenin inşa edildiği çalışmalar çerçevesinde ziyaretçileri ağırlayacak geniş bir bahçe, tuvaletler ve abdest alınacak yerler de inşa edildi. Bölgedeki Türkler ve Arnavutlar birinci Murad Türbesi'nde gerçekleştirilen restorasyon çalışmalarından büyük sevinç duyduklarını ifade ederek Kosova'nın bağımsızlığıyla birlikte artık türbeye bir zarar gelmeyeceğini kaydettiler. Sultan birinci Murad Türbesi'nin bakımı ise yaklaşık dört yüz yıldır Kosova'ya Özbekistan'ın Buhara kentinden gelen Özbek bir aile tarafından yapılıyor. Türbenin bakım işlerini şu anda yürüten elli altı yaşındaki Saniye Türbedar, Kosova'daki herkesin Türkiye'ye minnettar olduğunu söyledi.
Çok teşekkür Türkiye'de yaptı tamirleri, yaptı güzellik, inşallah Allah başlasın. E şimdi Türkiye'de burada var dolu misafir. Kim geliyor Kosova'da, kimse gezmedi ne geldi de ne yaptı ziyaret bize burada.
Bu arada Kosova Savaşı Türk bayrağının ortaya çıkış yeri olarak da kabul ediliyor. Bir söylenceye göre birinci Kosova Savaşı sonrası savaşta şehit düşen Türk askerlerinin kanının bir göl gibi toplanması sonucu ay ve yıldızın bu göl üzerine yansımasıyla Türk bayrağının oluştuğuna inanılıyor.